Merhaba, ben psikoterapist Songül Çavdar. Bugünkü videomuzun konusu hayır diyebilmek. Hayır diyebilmek ile ilgili ne kadar sıkıntılanan bir toplum yapımız var değil mi? Benim karşıma çok fazla çıkıyor. Çok da fazla soruluyor gerçekten. Hayır diyebilme becerisi kazanmak. Hayırı rahat rahat söylemek istiyorum. Ama toplum yapımıza baktığımızda biz zaten genel olarak hani kültürel bağlamda da hayır diyemeyen bir toplumuz. Hani şey gibi düşünebiliriz burada. Bizim eve bir misafir gelir, en güzel ikramlar misafire çıkarılır. Birazcık kötüsü varsa, dünden kalmış olanı varsa vesaire onu kendimiz yeriz. En güzel parçayı misafire ayırırız. Böyle bir toplumdan geliyorken birilerine hayır diyebilmek gerçekten kolay olmuyor. Bir diğer taraftan da omuzlarımızda adeta bir yük. Hayır diyebilme becerisi beni gerçekten çok mutlu eden bir beceri. Hani aslında konu birazcık surat astırıcı gibi duruyor ama ben bunu anlatırken bile heyecanlanıyorum. Hayır diyebilme becerisini birbirimize katabilecek miyiz bakalım? Bugün entegre edebilecek miyiz hayatımıza? Bir kere biz neden hayır diyemiyoruz? Oradan başlamak istiyorum. Bunun dinamiğine bakıyor olmamız gerekiyor. Ben hayır dersem karşıdaki nasıl hisseder? Kırılır mı? Küser mi? Trip mi atar? Bana kendini mi kapatır? Bunlardan herhangi bir tanesi olabilir çünkü biz karşı tarafın duygu durumuna müdahale edemiyoruz. Karşı taraf birazcık çocuk birimde kaldıysa, küstüm oynamıyorumcuysa ya da bana nasıl hayır dersin, sen bana hayır diyemezsin şeklinde narsistik kokulardan gelen bir yapıysa da biz karşı tarafa nasıl müdahale ediyor olabiliriz ki? Ama kendi içsel birimlerimize ve kendi duygumuza dönecek olursak işte oralarda biraz yapılandırma kullanabiliriz mutlaka. Mesela şöyle örnek vereyim. Bana arabanı ödünç verir misin dedi. Hayır dedim. Nasıl yani dedi. Araba lazım bana, bir şey için kullanacağım. Veremem arabamı. Hele bir de benim yapım biraz pimpirikliyse, arabam kıymetliyse, daha obsesif bir tarafım varsa, arabamı vermek istemiyorsam aslında bahaneye gerek yok. Arabamı vermek istemiyorsam hayır demem aslında kafi olmalı ama karşı taraf bunu bir türlü regüle edemez ve kaldıramaz. Nasıl ya? Hayır, ben sana vermiştim. Ne demek? İşte biz yakın arkadaşız vesaire, bir sürü bir sürü söylemler gelir. Burada şöyle düşünebilirsiniz. Yani Songül Hanım yakın arkadaşımıza da arabamızı veririz yani. Biz şimdi ama hayır diyebilme becerisini konuşuyoruz. O yüzden vermek istemediğimizi farz edelim. Beklediğimiz şey bunu anlaması, peki okey demesi. Fakat işte gördüğünüz gibi nasıl hayır ya diye anlamlandıramıyor olabilir, küsebilir, kırılabilir, kendini kapatabilir.
Ben işte o noktada yalnız mı kaldım? Terk mi edildim? Bu acıyla baş edemiyor muyum? Hemen kendimizin psikoloğuymuş gibi içimize dönüp duygumuza bakıyor olmamız gerekiyor. Terk edilmek ne kadar büyük, altı dolu dolu bir cümle aslında. Karşı tarafın bir ufacık bakışı, bir kırgın davranışı, bir arkasını dönüp gitmesi bile bizleri terk duygusuna sürüklüyor. Peki neden bir başkası kolaylıkla hayır diyebiliyorken ben hayır diyemem? Bana neden terk duygusu gelir? Benim neden boynum bükülür? Hemen geçmiş hayatımıza bakıyoruz. Kendi anne baba örüntülerimizi hatırlıyoruz. Hatırlayamıyoruz tabii ki de. E, bilinç dışımız bunların hepsini kodluyor. Bizler hatırlayamıyoruz. Ama ben size şimdi bugünden itibaren bilinç dışınızın kapaklarını kaldırıp o eski anıları, eski defterleri açtıracak birkaç tane cümle atmak istiyorum. O cümleler de şunlar. Kim bana hayır derdi? Kim benim istediğimi yapmazdı? Kim benim çocukluğumda boynu bükük bırakırdı? Hani şöyle düşünebilirsiniz. Bir bayramdı ve o istediğiniz elbise alınmadı. Çok güzel bir sofra kurulmuştu. Siz herkesten önce elinizi attınız ama oradan bir sakın geldi ve içinize dönüp kırıldınız. Bunlar çok küçük şeyler ya, nasıl? O kadar küçük şeyler travma olarak büyüyor, bugünümüzü mü etkiliyor? Hepimizin küçüklüğünde yaşadığı olayların büyüklüğü ya da küçüklüğü fark etmeksizin bizi bugün etkileme şekli de farklı. Yani büyük veya küçük olabiliyor. Sizin için sakın elini sürme demek travmatik bir kodlanma olabilecekken ona göre bir hazır bulunuşluğunuz vardı. Belki çok kırılgan bir çocukluk geçirdiniz. Bana göre e, bu ya falan hani kim takar bunu şeklinde bir anı olarak da kalmış olabilir. Bunun bir önemi yok. Gerçekten bu noktada beyninizi ve düşüncelerinizi nötrlemenizi rica ediyorum. Herkesin kendi anısı kendisine göre travmatiktir, kendi acısı kendisine göre büyüktür. Ve birileri bana belki de sıklıkla hayır çocuğum, hayır, hayır, hayır dediyse ben artık kırılgan bir yapıya düşüyorum ve hayır deyip hele bir de küsüp dönüp gidiyorsa arkasını, işte o noktada yalnız, bir çare, terk edilmiş bir çocuk gibi hissediyorum. E bizim ilişkilerimizin yüzde sekseni, yüzde doksanı geçmişin bugüne aktarımı, yüzde onu, yüzde yirmisi gerçek ilişki. Öyleyse ben nasıl olur da ailemden aldığım bu örüntüleri karşı tarafa yansıtmam? Böyle bir şey mümkün değil. Yansıtıyoruz da arkadaşlar gerçekten. İşte birisi bana yine hayır dediğinde hop geçmiş yaşantım, yaşantımdaki o örüntüler, duygular canlanıyor ve biz hayır diyebilme becerisini hayatımıza entegre edemiyoruz. Hadi biraz gerçekçi olalım. Gerçekten karşılaştığım en çok hayır de, diyememenin sebebi e, karşı taraf bana küsecek. E, küsmek kelimesi çok e, nasıl söyleyeyim altı çizilmesi gereken bir kelime. Küsmek olmamalı. Küsmek bizim yetişkin yaşlarımızda kullanmamamız gereken bir olgu, durum, kelime.
Birbirimize kırılabiliriz. Fakat bunu ifade edebiliriz. Biliyor musun, bu cümlem beni kırdı. Hayır demem bana kendimi kötü hissettiriyor. Yani sanki böyle beni sevmiyormuş gibi, değer vermiyormuşsun gibi hissettiriyor bana. Dediğimizde karşı tarafın şöyle bir açıklama yapması çok olası. Benim amacım seni kırmak değil. Benim amacım gerçekten bunu paylaşmak istemiyorum. Bu benim yapımla alakalı bir durum. İyi peki sen bilirsin diyebilmek işte bizim olgun birimden gelen cümlelerimiz. Bu seviyeye gelmek gerçekten zor, kabul ediyorum. Uzun psikoterapilerden geçiyor olmak gerekiyor. Az önce de bahsettiğim gibi çok kırılgan bir çocukluk geçirdiysem, yalnızlığa birazcık daha fazla maruz bırakıldıysam, biraz fazlaca bana hayır dendiyse artık bugün birilerinin bana hayır demesini istemiyorum. Hatta daha fazla evet demesini istiyorum. Daha fazla görüp daha fazla şefkat ve merhamet göstermesini istiyorum. Hatta bazen şımarmak istiyorum. Demek istiyorum ki ya bana onu verir misin? Ver, bu benim olsun. Ve karşı taraf eğer olgun birimdeyse, kendi patolojik düzenlemesi nevrotikse, daha düzgünse tamam olsun, al senin olsun diyebilecek kadar gönlü genişse biz onlarla bir araya gelebiliriz. Yani hayır diyebilme becerisini çok kazanamayanlar için anlatıyorum. Fakat karşı tarafta patolojikse, yok hayır diyorsa ve bu hayırın sebebi daha patolojikse, yani obsesyonuyla alakalıysa, narsizmiyle alakalıysa işte o zaman biz çatışmaya başlıyoruz. Hayır diyebilmekle iki patolojinin çatışmasının ikisinin kıvılcımı neredeyse eşit. Peki ne yapacağız öyleyse? Tamam, psikoterapilere gideceğiz, gitmeyeceğiz. Bu video buna ne kadar çare olacak, ne kadar yapılandırabiliriz? Şimdi tekrara ve öğrenmeye dayalı bir sistemimiz var. Modelleme yöntemi dediğimiz. Bizim karşı tarafa yakın çevremizden başlayarak ufak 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 hayır ve türevlerini kullanarak deneyime dayalı öğrenme yaşamamız gerekiyor. Diyelim bu videoyu çeken arkadaşım Uğur desin ki şu bardağı iter misin, güzel görünmüyor. Ben de mikrofonum bozulmasın diye hayır dedim ama aklımda şu an ne anlatacağımı döndürdüğüm için açıklama yapmadım ona. Demedim ki ya mikrofonum kayabilir, oturuşum bozulabilir demedim. Ve o bana kırıldı. Eğer duygusunu bana söylerse ya bunu buradan ittirseniz ne olacak ya da işte buna benzeyen bir şey. Ay kusura bakma benim kafam daldı, işte kafam konuşmalarıma gitti dersen bakın o ufacıcık rüptür dediğimiz yırtık burada tamamlanmış olur ve aramızda bir problem kalmaz. Peki ben ona nasıl hayır demeliydim? Ya mikrofonum bozuluyor, sen bunu ayarlayabilir misin? Ya duruşum kayıyor, sen çekebilir misin? Kusura bakma gelebilir misin? Dediğimde konu aslında çok kolaylaşıyor. Ya şimdi sen böyle söylüyorsun da araba örneğinde olduğu gibi ağır bir konu değil ki bu, alt tarafı bardak. Bardak itmekle alakalı çok kolay hayır diyebiliriz. Arkadaşlar bunu bana soranlar o bardağı oradan oraya koyar mısın dediğinde de kırılan insanlar.
Araba konusunda da e, karşı tarafın beni terke düşürmediğini, bunun karşı tarafın problemi olduğunu, benim kendi içsel duygularımı kendimin tamamlamam gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Arabanı verir misin? Hayır. Ya bu bana hayır dedi. Şu an kendimi nasıl hissettim? İki göğsümün arası sıkışıyor. Sanki yalnız kalacakmışım gibi hissediyorum. Sanki bir daha o benim arkadaşım olmayacak gibi hissediyorum. Ama bunlar sadece his. Döngülerin içinde yuvarlanmıyoruz arkadaşlar. Olayları şöyle bir uzaktan inceliyoruz. Şu an ne yaşadım? O bana hayır dediği zaman ben kendimi nasıl hissettim? Aa, kalbim çarpıyor, birazcık çarpıntı geliyor bana. Yalnız kalacağım korkusu geliyor. Bırakın, kendinize izin verin. Birazcık vücudunuz bunları yaşasın, korkuyu deneyimlesin, duygularını fark etsin, acının içinden birazcık geçsin ve anlasın. Bu acı, bu korku aslında onu öldürmüyor, süründürmüyor. <clears throat> Bazen bu hayır deme becerisi şu bağlamda çok e, kullanılabilir oluyor. Hayatımızdaki yapmacıkları, yalanları, gerçek olmayanları patır patır elememize sebep oluyor. Ben hayır deyince beni olduğum gibi kabul edebilen birisi varsa karşımda, işte o aslında elek sisteminde iyiye çıkanlardan. Zaten sahte olanlar, yapmacık olanlar gerçekten hayatımızda var mı? Sorarım size, sorgulamanızı istiyorum. O yüzden gerçek kişiler hayatımızda kalıyor. Şimdi sizden bu videoyu izledikten sonra ricam şu. Lütfen yakın çevrenizden başlayarak birilerine ufak ufak hayır, canım istemiyor, bugün canım dışarı çıkmak istemiyor, bugün canım onu yapmak istemiyor demeyi deneyimleyin. Bakalım vücudunuza hangi hisler geliyor. O gelen hisleri de e, YouTube videomun altına yorumlara yazabilirsiniz. Oradan yorumlaşıp belki birazcık çareler arayabiliriz. Tabii bu noktada elinizdeymişken abone de olun bence. E, size kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.